Forever Bright Tooth Gel ürün kodu 28'dir. Diğer normal diş macunlarından tamamen farklıdır. Doğayla uyumlu yeşil rengi dikkat çeker. Ana madde olarak stabilize aloe vera ve ek bir koruma faktörü olarak da doğal arı reçinesine sahiptir. Forever Bright Tooth Gel'in aşındırma faktörü çok düşük seviyededir. Dişleri aşındırmaz, özelle parlatır. 160 kilometre hızla giderken otoyolda aracınıza yapışan sivrisinekleri zımpara kağıdı ile temizlemeye kalkar mısınız? Hayır mı? Peki dişlerinize karşı neden bu kadar acımasızsınız? Forever titan dioksit gibi suni aşındırıcı maddeler içermez. Bunun yerine stabilize, aloe vera'nın temizleme ve bakım gücüne güvenir. Diş yeli hassas, diş eti konusunda özellikle etkilidir. Böyle hafif bir diş macununun yeterince temizlemeyeceğini düşünüyor olabilirsiniz. Ancak tam tersi. İçeriğindeki aloe vera enzimleri sayesinde dişlerinizi oldukça etkili fakat zarar vermeden temizler. Ayrıca Forever Bright Tooth Gel Almanya'daki diş macunlarının %99'undan farklı olarak sodyum florür içermez. Nedenini merak mı ediyorsunuz? Sodyum florür hakkında Google'da araştırma yapmanızı tavsiye ederiz. Çok ilginç bir konu. Diş parlatıcı birçok diş macunundan farklı olarak ağzı yakmadığı için çocuklar tarafından da sevilir. Ferahlatıcı tadı ilk denemenizde sizi kendine bağlayacak. Neden Forever Bright Tooth Gel? Aloe vera özüyle nazikçe temizler, diş minesini korur aşındırmaz, Aynı zamanda tartar oluşumunu önler, sodyum florür içermez, arı reçinesiyle doğal temizlik sağlar, ağzı yakmaz, özellikle çocuklar tarafından sevilir.